Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim ve tabii ki oyuncularımızın reklam çekimlerinden de yeni görüntüleri videomuza ekledim. Bildiğiniz üzere Mert Ramazan Demir şampuan markasının reklam yüzü oldu ve reklam çekiminden kamera arkası yepyeni paylaşımlar geldi. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Yalı Çapkını yepyeni bölümleriyle ekranlara gelmeye devam ediyor. Herkes 62. bölümü dört gözle bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.